Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mebnide zamiri anlatmaya devam ediyoruz. Zamiri fasıl ve zamiri şanı anlatacak şimdi Musannif Hazretleri. Daha sonra ismi işaretlere geçeceğiz inşallah. Evet, hemen bakalım ibaremize. Ve yetevessatü. Ortalar, araya girer. Beynel mübtedei müpteda arasına vel haberi haber arasına nerede girer? Gablel avamili amiller dahil olmadan önce ve badeha ve amiller dahil olduktan sonra. Ne girer? Sigatü merfuin merfu sigası, öyle merfu sigası ki munfasilin munfasıl olan, yine öyle merfu sigası ki mutabıkın mutabık olan, uygun olan, neye uygun olan? Lil mübtedei müptedaya. Evet, amiller dahil olmadan önce ve dahil olduktan sonra müpteda ve haber arasına e, müptedaya uyumlu, munfasıl, merfu sigası ne yapar? Girer. Yüsemma bu siga isimlendirilir. Nedir diye isimlendirilir? Faslen veya bu merfu zamir veya bu merfu diyelim, merfuya gönderelim. Bu merfu isimlendirilir. E, nedir diye isimlendirilir? Faslen, fasıl diye. Niçin fasıl diye isimlendirilir? Liyefsile veya liyefsule. E, faslettiği, ayırdığı için. Nereye ayırdığı için? Beyne kevnihi. Haberin olması arasında nedir olması? Naten nat ve haberen haber. Ve bu zamir haberin naat ve haber olması arasını ayırdığı için, faslettiği için fasıl diye isimlendirilir. Evet, bu zamire ne denir? Zamiri fasıl denilir. Evet, müpteda ile haberin arasına amillerden önce ve sonra gelenin e, sıfat ve haber olup olmadığını açıklamak için müptedaya uygun bir merfu munfasıl kalıbı, sigası girer. Buna zamirul fasıl denilir. Bakalım şimdi. Veya şartını da okuyalım. E, ibaremizi bitirelim, öyle anlatalım. Evet, ve şartühü bu e, merfu e, munfasıl sigasının kalıbının şartı nedir? En yeküne olmasıdır. Ne olmasıdır? El haberu haber. Nedir olmasıdır? Marifeten marife olmasıdır. Ev ef'ale ef'ale min keza. Ef'ale min keza kalıbında olmasıdır. Evet, bu zamiri faslın şartı, getirilmesinin şartı haberin marife veya ef'alü min keza yani e, min ile kullanılan ismi tafdil kalıbında olmasıdır. Mislü kâne zeydün huve eftale min amrin gibi. Evet arkadaşlar, neymiş? Örneğimize bakalım. Zamiri fasıl neymiş? E, haber marife olduğu zaman o haberin sıfat değil de haber olduğunu ifade etmek için, belirtmek için, fasletmek için, ayırmak için e, gelen zamire, müpteda ile haber arasında gelen zamire ne diyoruz? Zamiri fasıl diyoruz. Zeydün Zeyd, huve o Zeyd nedir? El kaimü, kaimdir.
Ya şöyle diyelim, Zeydün Zeyd nedir? Huvel kaimu kaimdir. Zeyd kaimdir. Zeydün müpteda, el kaimu haberdir. Normalde müptedanın şartı marife olmaktır. Haberin şartı nekre olmaktır. Müpteda marife olur. Zeyd alem olmakla marife olmuş. Haber kaimün diye nekre olması gerekirdi. Fakat burada marife olmuş. Bazen marife de olabilir. Haber böyle marife olduğu zaman şimdi müptedamız da marife. E, ne olur? Hüvenin olma, e, hüveyi alalım. E, ne olur? Zeydün el kaimu olur. Zeydün Zeyd. Öyle Zeyd ki el kaimu. Kaim olan Zeyd gibi e, ben buna ne yapabilirim? Sıfat mevsuf anlamı verebilirim. Kaim olan, ayakta olan Zeyd, ayakta olan Zeyd diye, kaim olan Zeyd diye ne yaparım? E, sıfat mevsuf anlamı verebilirim. Yani el kaimünün haber değil de e, sıfat olduğunu zannedebilirim. Evet. Çünkü haber olduğu zaman ne oluyor? Anlam değişiyor. Zeyd kaimdir, ayaktadır diye ne yapıyoruz? Dır, dir anlamı veriyoruz. E, yani hem yapı olarak da yani bir isim cümlesine dönüşmüş oluyor. Tamamen farklı bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla işte haber marife olduğu zaman, el-kaimü gibi haber marife olduğu zaman bu müpteda ile haber arasına ne yapar? Bir zamir girer. Ve ne deriz? Zeydün hüvel kaimü deriz. İşte bu zamire ne denir? Zamiri fasıl denir. Niye gelirmiş bu, zam bu zamir? E, haberin e, haber olup sıfat olmadığını ifade etmek için. Yani haberin kendisinden sonra gelen, zamirden sonra gelen marife kelimenin e, sıfat olmayıp haber olduğunu e, ifade ediyor. Dolayısıyla sıfat ile haber arasını ayırdığı için kendisine e, ne deniyor? Zamiri fasıl deniyor. Fasıl ne demek? Ayırmak anlamında. Yani bu kelimenin e, sıfat değil de haber olduğunu ifade ettiği için, bu ayrımı yaptığı için ne deniyor? Zamiri fasıl deniyor. Şimdi ibareye bakalım sırasıyla ne dedi? Ve yetevessatü beynel mübtedei vel haberi. Müpteda ve haber arasını ortalar. Evet, müpteda ile haber arasına girdi. E, amiller dahil olmadan önce, yani müptedanın başında burada herhangi bir amil var mı? Yok. Amiller dahil olmadan önce de girebilir ve ba'da ve amiller dahil olduktan sonra da e, girebilir. Evet, mesela başına bir amil getirelim, kâne getirelim. Müpteda ve bir haberin başına gelen amil ne olur? Kâne olur mesela. Kâne oldu kim? Zeydün Zeyd hüvel kaime. Evet, kaim oldu. Şimdi burada da e, yine haberimiz marife olmuş. Haberimiz marife olmuş. E, ve ne olmuş? E, müpteda ile haber arasına zamiri fasıl girmiş ve burada e, müpteda ve haberin başına bir amil gelmiş, kâne gelmiş ama e, bu şekilde de olabilir. Yani ister kâne olsun, ister olmasın. Yani müpteda ve haber ister tek başına gelsin, isterse başına bir amil bulunsun, kâne gibi, inne gibi. E, ne olur? E, Müpteda ile haber arasına zamiri fasıl gelir. Bu haberin e, sıfat değil de haber olduğunu ifade etmek için. Evet ve e, müptedaya uygun olan dedi. Evet, müptedaya uygun. Burada Zeyd müfret müzekker olduğu için hüvede ne yapmış? Müfret müzekker olarak gelmiş. Evet, e, Hint olsaydı ne olurdu? Zamirimiz hiye olarak gelirdi. Evet. Müptedaya ne yapar? Mutabık olur. E, ve bu zamir ne diyor ibarenin devamında? E, merfu sigası dedi ayrıca. Merfu sigası, merfu zamiri demedi. E, çünkü e, isim ve e, zamir olması, yani isim ve harf olması arasında daha doğrusu ihtilaf var. Yani zamir olmasında ihtilaf var. E, bu yüzden ne dedi? Siga e, ifadesini kullandı Musannif Hazretleri de e, merfu zamiri demedi. Ve ibarede ne dedik? Şartı e, marife olmaktır. Haberin haberin marife olmasıdır. Yani zamir faslın gelmesinin şartı haberin marife olmasıdır. Çünkü e, fasıl işine burada ihtiyaç duyulur. Yani e, haber marife olduğu zaman, müpteda da marife olduğu için zaten e, ne olur? O zaman sıfat mevsufa karışma ihtimali olur. Bu yüzden e, ne olur? E, şartı marife olmasıdır. Haberin marife olmasıdır demiş. Veya ef'alü min kalıbında olmasıdır. Evet, ef'alü min yani min ile kullanılan ismi tefdil kalıbında olmasıdır. Çünkü bunun da başına ne yapar? Lam-ı tarif gelmez. Evet, şimdi bunun örneğini kitabımızda zaten vermiş. Buradan bakalım. Yani Musannif Hazretleri ef'alü min kalıbına örnek vermiş. Ef'alü min kalıbına örnek vermiş. E, ve amiller dahil olduktan sonraya misal vermiş. Badaha yani kâne gelmiş burada. Amillerin dahil olmasına, müpteda ve haberin başına amilin gelmesine örnek vermiş. Evet, kâne oldu. Kim Zeydün Zeyd. E, nedir oldu? Hüve eftale. Daha faziletli oldu. Min amirin amırdan daha faziletli oldu. Kâne nakıs fiil Zeyd ismi eftale haberidir. E, burada e, haber ne olmuştur? Haber e, eftalü min yani min ile kullanılan ismi tefdil olmuştur. Burada da yine müpteda ile haber arasına ne girer? Hüve zamir faslımız girer. Müpteda olan Zeyd'e uygun olarak müfret müzekker olarak gelmiş. Evet, ifade ettiğimiz gibi efalü min yani ismi tefdil, min ile kullanılan ismi tefdilin başına da lam-ı tarif gelemeyeceği için bu şekilde ne yapar? E, Müpteda haber arasına zamiri fasıl gelir. Evet, tekrar baktığımız zaman ne yapıyormuş? Müpteda ile haber arasına e, amiller dahil olmadan önce, yani e, müpteda ile habere herhangi bir amil duhul etmezken ve amiller dahil olduktan sonra, yani onlara amil duhul ettikten sonra da e, ne yapar? Merfu munfasıl, müptedaya uygun olan merfu munfasıl sigası ne yapar? Müpteda ile haberin e, arasına girer. Evet.
Merfu sigası dedi çünkü e, nedir? Zamirliğinde e, onun ihtilaf vardır. Evet, o yüzden zamirliğinde ihtilaf olduğu için az sonra açıklayacağız. E, nedir? Siga kelimesini kullanmıştır. Evet, mutabık olan dedi. Mutabık olandan kasıt nedir? Müfretlik, tesnilik, cemilik, müzekkerlik, müenneslik, mütekellimlik, muhataplık ve gaiplik bakımından ne yapar? Bu zamir müptedaya uyar. Zeydün hüvede olduğu gibi ikisi de ne yapmış? Müfret müzekker olarak gelmiş. Evet. Yine amiller dahil olduktan sonraya misal. Evet, amil dahil olduktan sonra müpteda haber üzerine amil dahil olduktan sonraya e, ayet-i kerimeden örneğimiz var. Ona bakalım. Evet, Maide suresinin yüz on yedinci ayet-i kerimesi arkadaşlar. Hani öncesinde sonrasına bakmak isteyenler için e, bu şekilde e, sure adının numarasını da vermiş olalım. E, künte sen oldun, ente sen erragibe. E, nedir oldun? Erragibe, gözetleyici oldun. Yani ancak sen gözetleyici oldun. Bu İsa Aleyhisselam'ın sözü. E, benim vefatımdan sonra sen onları e, işte e, gören, gözetleyen sendin aleyhim onlara diye devam ediyor ayet-i kerime. Yine evveli var. Evet, yine mütekellim zamiri, kânenin ismi, erragib haberi e, ne olmuş? Haberimiz marife olmuş e, ve müpteda ile haber arasına ne gelmiş? E, zamiri fasıl girmiş. Evet ve amil dahil olmuş. Yani müpteda haber üzerine amil dahil olduktan sonra da yine ne yapmış? Zamiri faslımız e, gelmiştir. Bu da amiller dahil olduktan e, sonra da yine zamir faslının kullanıldığına örnektir. Ve e, bu zamir ne diye adlandırılır? Yani bu zamire ne denir? Zamiri fasıl denilir. Niçin? O haberin e, sıfat ve haber olması arasını ayırdığı için. Yani bu ne demektir? Yani her ikisinin de gelmesi mümkün olan yerde gelir zamiri fasıl. Yani bir kelime ki hem sıfat olma ihtimali var hem haber olma ihtimali var. E, böyle olduğu yerde zamiri fasıl gelir. Fakat daha sonra kullanım sahası genişletilmiş ve karışıklık olmayan yerlerde de kullanılmıştır zamiri fasıl. Yani öyle yerler vardır ki tam haber marifedir ama e, başka yönlerden e, bir önceki kelimeyle sıfat mevsuf olma durumu söz konusu olamaz. Uyumlu e, değildir. E, ama e, işte bu e, zamir faslın e, kullanım sahası genişletilmiş, yani karışıklık olmayan yerlerde de artık zamir fasıl e, getirilmeye başlanmıştır. Peki karışıklık nerede olmaz? Yani haber marife olduğu halde biz onun e, müptedanın haberi olduğunu anlarız, sıfat mevsuf e, zannetmeyiz. Bu nerelerdedir? E, İrabın farklılık arz ettiği yerlerde Müptedanın zamir olduğu yerlerde ve daha başka haberin sıfat olamayacağı yerlerdedir diyor. Yani herhangi bir şekilde bakıyoruz ki uyum yok bir önceki kelimeyle. Yani sıfat mevsuf olma durumu yok. Dolayısıyla oralarda ne yapılır? Zamir fasıl getirilmez mi? Hayır, getirilir çünkü yani dediğimiz gibi zamir faslın kullanım alanı genişletilmiş. Yani sıfat mevsufla karışıklık olmasa bile, sıfat mevsuf olma ihtimali olmasa da olanlara hamlen olanlara hamlen ne yapmış? Zamir fasıl kullanılmıştır. Mesela irabın farklılık arz ettiği yerlere örnek verelim. Evet, inne zeyden hüvel kaimü diyelim mesela. Şimdi inne ismi nasb haberini raf eden, Zeyd ismi el kaimu haberi, haber marife olmuş. Ee, burada marife ama biz bunun Zeyd'in sıfatı olduğunu zanneder miyiz? Etmeyiz. Çünkü buradaki eliften e, biz bunun e, mensup olduğunu, e, yani bunun da haberi olduğunu, el kaimin de haberi olduğunu e, ne yaparız? E, fark ederiz. Evet, dolayısıyla hüve e, gelmese de olurdu ama işte e, zamir faslının kullanım alanı genişletildiği için e, ne olmuş? Burada da zamir fasıl gelmiş. Yani e, haberin haber olduğu anlaşılıyor. Sıfat olma e, ihtimali yok ama yine de zamir fasıl gelmiş. Yani burada e, el-kaim e, sıfat olamaz çünkü innenin habere ihtiyacı var. Yani cümle ne? İnne zeyden hüvel kaim. E şimdi bu el-kaim elbette ki Zeyd ismi olduğuna göre inne, innenin nedir? El-kaim de haberidir e, deriz. E, hüveye e, normal şartlarda e, ihtiyaç yok. İhtiyaç yok. İnne zeyden el-kaime diye biz el-kaimeyi haber yapabiliriz ama e, dediğimiz gibi e, olanlara hamlen, karışıklık olanlara hamlen e, burada da yine zamir fasıl e, kullanılmış. İnne zeyden hüvel kaime denmiş. Evet. Zamir fasıl bu şekilde. Peki İrab konusunda, İrab'daki durumu nedir? Şimdi onu anlatıyor. Vela mevzi'a yeri yoktur. Lehü o siganın indel halil, yani o merfu munfasılın indel halil, İmam Halil indinde e, İrab'tan mahalli yoktur. İrab'tan yeri yoktur. Evet. Evet, Zeydün hüvel kaimü de e, nedir? Hüvenin İrab'tan mahalli yoktur diyor e, İmam Halil. Yani İrab'tan mahalli yoktur demek ne demek? Yani cümlenin herhangi bir öğesi değildir. E, değildir diyor. Çünkü e, ona göre e, zamir sigasında gelmiş bir harftir zamir fasıl. Evet, zamir, e, evet hüveye bakalım. Zamir e, sigasında, zamir kalıbında gelmiş bir harftir diyor. Yani isim değildir. Dolayısıyla yani zamirler normalde nedir? İsimdir. Ama bunun zamir gibi göründüğüne bakmayın. Zamir suretine gelmiş bir harftir. E, harflerin i'raptan mahalli var mıdır? Asla yoktur. E, dolayısıyla i'raptan mahalli yoktur diyor. Evet, bazı alimler, bazı nahivciler mebni bir isimdir. İ'raptan mahal almasını gerektiren bir sebebi yoktur. E, amili bulunmamaktadır diyor. Bazı e, alimler isimdir ama i'raptan mahalli yoktur diyorlar. İsimdir ama i'raptan mahalli yoktur. İmam Halil de diyor ki bir kelime isim olsun da i'raptan mahalli olmasın mümkün müdür? Değildir. Öyleyse e, bunun hakkında harf olduğuna hükmetmemiz gerekiyor diyor. Evet, isim diyorsunuz madem her ismin i'raptan mahalli vardır. Bütün isimlerin i'raptan mahalli olur. E, dolayısıyla bunun e, harf olduğuna hükmetmemiz, harfiyetine e, hüküm verilmesi gerekir diyor İmam Halil. Evet ve bazul Arabi, Arap'ın bazısı da nedir? Yec'alühü, o e, sigayı e, kılar. Nedir kılar? Müpteden müpteda kılar ve mabadehu ve mabadeni de kılar. Vav atıf, mabadehu matuf. Yec'alühü'deki hü matufun aleyh. Yani mabadini de kılar. Nedir kılar? Haberuhu. E, haberahü. Bu şekilde anlam verirsek yec'alünün yine ikinci mef'ulü e, olmuş olacak. Haberahü. E, onun haberi kılar. Evet. Bazı Arap, Arap'ın bazısı, Arapların bazısı e, o merfu munfasıl zamirini veya işte e, merfu munfasıl veya işte zamiri faslı da diyebiliriz kısaca. Anladık artık orayı. Zamiri faslı e, ne yapar? E, müpteda kılar ve mabadini de müptedanın haberi kılar, haberi yapar. Şimdi cümledeki şu iraba baktığımız zaman arkadaşlar e, mabadehu müpteda, haberuhu'yu haber yapabiliriz. Yani mabadehu ve mabadehu, halbuki onun mabadi nedir? Haberuhu, onun haberidir diyebiliriz. Yani mabadehu müpteda, haberuhu haber olup e, bu cümle hal cümlesi olabilir. Veya vava atıf yaparız. Yani vava haliye yapabiliriz bu şekilde veya vava atıf yaparız. Az önce ifade ettiğim gibi. Evet. Ama vava olmasaydı mesela yec'aluhu müptedan mabadehu haberuhu olsaydı o zaman e, ne olurdu? Kesinlikle e, hal cümlesi olurdu ve mabadehu müpteda haberuhu bunun e, haberi olurdu. Ama vava atıf yaparsak haberahu diye e, yec'aluhu'nun iki mef'ul üzerine atfederek e, ne yapabiliriz? E, mensupta okuyabiliriz. Evet, bazı Araplar arkadaşlar neymiş? E, zamir faslı müptedadır. Zamir fasıldan sonrası da haberdir diyorlar. Zamir fasıl müptedadır. Mabadi haberdir diyorlar. Nitekim e, ayet-i kerimede de künte enter ragibü diye e, ne yapıyorlar? Ragibü'yü merfu e, okuyorlar. E, çünkü ente müptedadır, er ragibu haberdir diyorlar.
Evet, yani o zaman ne olmuş oluyor? E, bu cümle e, kânenin haberi olmuş oluyor. Bu isim cümlesi şeklinde e, kânenin haberi olmuş oluyor. Evet, İmam Halil ne dedi? E, harftir. İraptan e, yani is, e, zamir suretinde yazılan, isim suretinde yazılan zamir nedir? Bir isimdir değil mi? Bir müstakil bir manası var. E, dolayısıyla isimdir. İsim suretinde yazılmış, isim suretinde yazılmış harftir diyor ama e, bazı Arap'ta ne yapıyor? Zamir faslı müpteda mabadine haber yapıyor. Yine alimtü zeyden hüvel muntaliku. Evet. E, ne şekilde kullanıyor bunu Araplar? Alimtü zeyden hüvel muntaliku diye ne yapıyorlar? Haber yapıyorlar. Yani e, zamir faslı müpteda e, mabadini kendisinden e, sonra olan e, lafzı da haber yapıyor ve merfu okuyorlar Araplar diyor. E, şimdi alimtü bildim Zeyden Zeyd'i hüve e, o Zeyd el muntaliku gidicidir. Zeyd'in gidici olduğunu bildim. Yani alimtü fiil fail Zeyden birinci mef'ul. E, hüvel muntaliku cümlesi isim cümlesi nedir? İkinci mef'uldür. Yani bu şekilde kullanmışlar. Yani bu cümle nedir? Mahallen mensuptur. Evet, hüve müpteda el muntaliku nedir? Haberdir diyorlar. Evet. Evet, eğer e, harf kabul edip yani İmam Halil gibi e, harf kabul etseydik ne olurdu? El muntalika diye mensup okurduk. Alimtü birin yani fiil fail Zeyden birinci mef'ul, e, el muntalika ikinci mef'ul olurdu. Ama hüve müpteda olduğu zaman otomatikmen mabade haber oluyor ve merfu oluyor el muntaliku şeklinde. E, İbn Acib Hazretleri ne dedi? Ve bazul Arabi dedi. Arapların bazısı dedi. E, Arapların bazısı ne yapıyor? E, zamir faslı müpteda yapıyor. E, zamir faslı mabadini de sonrasında haber yapıyor. Bu şekilde kullanıyor. Yani nahivcilerin müpteda olduğuna hükmetmelerine sebep olacak şekilde kullanırlar. Evet, yoksa Araplar müptedayı ve haberi bilmezler. Evet. Yani e, zamir faslı müpteda, mabadini haber merfu şekilde kullanmışlar ve nahivciler de buna ne demişler? Yani e, bu şekilde yani Araplar zamir faslı müpteda mabadine haber yapmıştır diye e, bunu bu şekilde kurallaştırmışlar yani. E, yine farklı bir örnek verelim e, zamiri faslımıza. Evet, neymiş zamiri fasıl? E, müpteda genelde marife olur, haber nekre olur ama haber e, marife olduğu zaman çoğu defa aralarında müpteda ile haber arasında bir zamir getirilir. E, müpteda ile haber arasına bir zamir getirilir. Buna zamiri fasıl denilir. E, bu zamir faslın i'raptan mahalli e, yoktur diyebiliriz. E, ne yapar? Haber ile sıfatı birbirinden e, ayırdığı için buna zamiri fasıl yani ayırma zamiri denmiştir. Merci ve i'raptan mahalli yoktur. E, zamiri fasıl yine sıfatı mevsuftan ayırmakla beraber e, tahsis ve tekitte ifade eder.
E, peki mesela Zeydün hüvel kaimü gibi veya erracülül kerimü gibi e, zamiri fasıl geldiği zaman biz niye e, bunun sıfat mevsuf olmadığını anlıyoruz? Çünkü zamirler ne sıfat olur ne de mevsuf olur biliyoruz ki. E, anlıyoruz ki bu müpteda haberdir yani. Bunu anlıyoruz. Evet, yani aralarına girince ne oluyor? Mevsuf olma. Müptedanın mevsuf olma durumu ortadan e, kalkmış oluyor. Evet, er-racülül kerimü. Er-racülü adam. Nedir? El-kerimü cömerttir. Bu nedir? Müpteda haberdir. Ama haberimiz marife olmuş. E ben bunu ne yapabilirim? İlk gördüğümde e, sıfatta zannedebilirim. Kerim adam, cömert adam anlamı da verebilirim. İşte bu yüzden e, ne yapıyoruz arkadaşlar? E, müpteda ile haber arasına e, zamiri faslımızı getiriyoruz. Haber marife olduğunda bu haberin sıfat değil de haber olduğunu ifade etmek için e, sıfat ile karıştırılma korkusundan dolayı, endişesinden dolayı ne yapıyoruz? Müpteda ile haber arasına müptedaya uygun bir zamir getiriyoruz. Buna da zamiri fasıl diyoruz. Veya ümmü ke hiyel alimetü. Ümmüke annen, hiyel alimetü alimdir. Evet, haberimiz ümmüke müpteda, el alimetu haberdir. Haberimiz marife olmuş. Müpteda ile haber arasına bu haberin sıfat değil de haber olduğunu ayırt etmek, ifade etmek için hiye zamirimiz gelmiştir. Bu zamire ne diyoruz? Zamiri fasıl diyoruz. Burası bu şekilde arkadaşlar. Zamiri faslı anlamış olduk. Müpteda ile haber arasına amillerden önce ve sonra müptedaya uygun munfasıl merfu bir kalıp girer. Ee, bu merfu e, sigaya e, naat ve haber olma arasına ayırdığı için fasıl e, adı verilir. Bunun şartı da haberin marife veya e, marife gibi olan, yani marife gibi e, yani elif lam kabul etmeyen ef alemin keza, yani e, min ile kullanılan ismi teftil kalıbında olmasıdır. Evet, çünkü haber marife olursa eğer sıfatla karışma korkusu vardır. E, bu yüzden nedir? Şartını bu şekilde ifade etmiş İbn Hacib Hazretleri. E, Kâne Zeydün hüve eftale min amrinde olduğu gibi hüve nedir? Zamiri fasıldır. Evet, ve burada arkadaşlar fark ettiyseniz hani e, Musannif Hazretleri neye misal verdi? Ef'alü min kalıbına e, ve amiller dahil olduktan sonraya misal verdi. Evet, amilin duhulünden sonra araya giren merfu siganın ef'alü min ile olanına misal vermekle yetindi ve marife haber ile olanına veya amilinden önce araya girenine misal vermemiştir. Çünkü son ikisine çok rastlandığından misallerine gerek yoktur. Evet, yani onlar e, çok sık karşımıza çıktığı için zaten çok rastladığımız için bunlara e, gerek duymamış. Yani bu misallere gerek duymamış. İşte Zeydün hüvel kaimü, kâne Zeydün hüvel kaimü e, veya hüvel kaime gibileri e, çok rastlandığı için gerek duymamış ve az kullanılan amiller dahil olduktan sonra ve ef'alü min kalıbına örnek vermek istemiş Musannif Hazretleri diyelim. Evet, peki bu zamir faslının İrab'tan mahalli var mıdır? İmam Halil'e göre yoktur. Bazı Araplar ama onu müpteda yaparlar.
Yani dolayısıyla yani isim olarak kabul etmiş oluyorlar. E, ve mabadini de haber yapar, yaparlar. Evet. E, baktığımız zaman yeni hani modern kitaplarda ne diyor? İrap'tan mahalli olmadığı e, şeklinde geçiyor. E, ama ikisini de bilelim. Hani bazıları e, harftir. Yani isim suretinde yazılmış harftir. İrap'tan mahalli yoktur diyorlar ama bazı alimler de yine e, burada ifade etmiştik. İsimdir e, ama İrap'tan mahalli yoktur diyorlar. Ama yine Araplar bunu müpteda olarak da e, kullananlar olmuş. Dolayısıyla bunu bir isim kabul etmişler. E, bunların hepsini e, bilmemizde fayda var diyelim. Evet, burası bu şekilde. Evet, zamiri şan ve zamiri kısayı anlatmaya devam edeceğiz. İnşallah burası anlaşılmıştır. Varsa sorularınız yorumlara bırakabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyelim. Bu şekilde destek olabilirsiniz kanalımıza. Ee, evet, bir sonraki derste zamiri şan ve zamiri kıssada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.